Baba ya ben bir şey söyleyeceğim sana ama. Ne ne oldu, ne yaptın gene, ne oldu, ne he, ne oldu söyle.
Her şey kredi kartlarının yapılmasıyla başladı. Üç kart varlıkların en zarifi olan elflere verildi. Yedisi zanaatkar cücelere.
Bir tane de bizim salak almış. Senin neyine beş bin lira limitli kredi kartı? Baba dursun kullanmazsın dediler, ben de... Sen de fullledin, iyi bok yedin. Baba bu bir şans. Bu bir armağan. Asgarisini öderiz, tekrar kullanırız. Sonu bir daha.
Ha aynen öyle yapalım.
Kızım bu işin sonu yok. Kart yok edilmeli.
E iyi yok edek madem.
Yenisini göndermişler. Kart bu şekilde bizim tarafımızdan yok edilemez. Bunun borcunu ödeyip geldiği yere, bankaya göndermeli. Tamam ya merak etme, ödeyeceğim ben bunu. Kapatacağım, merak etmeyin.
Kartların üçü elflere, yedisi cücelere ve...
Bizim salak üç tane daha çıkartmış. Oğlum sen ne yapıyorsun? Kapatacaktın hani. Baba birinci ödemek için bir tane daha açtım. Ondan çektim. Bire, üçüncüyü açtım. İkinciyi halledeceğim yani, kontrol altında. Lan çok zekisin ya. Baltayı versene bir, ver bir.
E denedik baltayla olmuyor ya.
Yok kartı değil, çocuğun kafasını fırlatacağım. Ver şunu.